Gözaltına alındı.
Sevgili seyirciler, olası İstanbul depremi için Profesör Doktor Mustafa Yıldırım'dan farklı bir açıklama geldi. Yıldırım, İstanbul'da gerçekleşecek olası bir depremin büyük bir felaket yaratmayacağını savundu.
İstanbul'u sekiz kilometre kurtaracak. Olası İstanbul depremi için çeşitli felaket senaryoları hazırlanmıştı. Çoğu uzmana göre olası bir deprem en az sekiz büyüklüğünde olacak. Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Yıldırım ise İstanbul'u büyük bir felaketin beklemediğini savundu.
İstanbul'da çok büyük bir felaket yaşanmayacaktır. Sebebi şu. Eğer biz burada, şurada yaptığımız haritalara bakarsak, Kuzey Anadolu fayı, yani yanal atımlı bir faydır. Ve bu yanal atımlı fay Marmara Denizi'ne girdiği zaman üç dört kola ayrılmaktadır.
Çünkü Marmara Denizi'ndeki faylar İstanbul'a sekiz kilometre uzaklıkta bulunuyor.
Bu faylar İstanbul'a Adapazarı gibi içinden geçmemekte. Burada en yakın olan fay sekiz kilometre yakınından geçmektedir. Bu bir kere İstanbul'umuzun için büyük bir avantajdır.
Yıldırım'ın tespitlerine göre İstanbul depremi en fazla yedi buçuk büyüklüğünde olacak.
Bu üretilen depremde de yedi onda dört veya yedi buçuktur.
Faydaki kırılma İstanbul'un en batısından, yani Silivri'den başlayacak. Yıldırım'a göre deprem küçük çapta tsunami etkisi de yaratacak.
Tsunami olur mu? Olur. Yani olmaz diye bir şey yok. dört metre civarında yaklaşık olacaktır. Ama buradaki yanal atımlı bir fay olduğu için süpürme şeklinde ve Yedikule surlarını vesaireyi belki kısmen e, aşmasa bile o kesimlerde büyük e, biraz zarar verecektir.
İstanbul'da bir lokantada çıkan